Evet değerli Art T V izleyenleri, bugün e, dünden başlayarak bu Art T V'nin e, portföyüne bir yenilik olarak e, satranç köşesini ilave etmeyi e, düşündüm ve bu konuda e, şu anda bazı partileri mümkün olduğu kadar burada sunarak, bir taraftan oynayarak, bir taraftan da e, bunları yorumlayarak ve az bilenlere ve hiç bilmeyenlere belki bir nebze olsun bu oyunun ne menen bir şey olduğunu anlatmak için bir iddiam olmadan, böyle şampiyon yetiştiriyoruz falan gibi bir <laughs> iddiam olmadan, zaten bir şampiyon yetiştiriyoruz iddiasıyla ortaya çıkanların öncelikle kendilerinin şampiyon olduklarını ispat etmiş bulunmaları gerekir. Halbuki bu tür iddialarla ortaya çıkan işletmelerin genellikle elemanlarının pek de öyle başarılı bir şey olmadıklarını, yani bir başarı grafiğini çizmediklerini tespit ediyoruz, gözlemliyoruz. Buna rağmen tabii ki çeşitli e, ticari gereklerle ve reklam gerekleriyle bu şampiyonluk e, demagojisi yapılıyor. Biz e, şampiyonlar yetiştiriyoruz falan filan diye. Hayır, biz burada <laughs> biz burada şampiyon mampiyon yetiştirmiyoruz. Zaten e, benim bu konuda değil e, şampiyonluk derecem bile yok. Dolayısıyla bir iddiam yok. Bir ticari e, iddia yok ortada. Ortada bir para yok. Sadece eğlence var. Şimdi e, ben başlıyorum. E dört
Piyon E yedi konumundan E beş konumuna.
gelmiştir demek istiyor. Şimdi gelmiştir. Piyon E iki hanesinden E dört hanesine getirilmiştir demek istiyor yapay zeka. Bu yapay zekanın e, henüz e, söz söyleme melekesi pek fazla gelişmemiş anladığım kadarıyla.
At B sekiz konumundan C altı konumuna.
Şimdi e, benim yaptığım hamleyi tarif etmedi. At G bir hanesinden hareket ettirilerek F üç hanesine getirilmiştir. Ve at aslında bu F üç hanesinde bulunmaklığıyla hem müdafaanın hem taarruzun ideal hanesine getirilmiştir. Çünkü at F üçteyken e, şuradaki e, E beş ve D dört gibi mühim merkezin iki siyah hanesine e, bir etkide bulunmaktadır. E, orada tabii bir siyah piyon olduğu zaman e, oradaki piyonu alma tehdidiyle bunu yapmaktadır. Ayrıca bir gelişim hamlesidir ve atların e, uygun gelişimi prensibine uygundur. Ayrıca e, kendi tahliye ettiği haneyi ileride rok atılması için hazırlamaktadır. Bu çok amaçlı ve en mantıklı hamlelerden biridir açılışta, bu açılışta. Şimdi e, siyah ise burada kendi vezir kanadındaki atını <clears throat> B sekiz hanesinden alıp C altı hanesine getirmiş ve şu haneyi ve piyonu müdafaa etmiştir. Ayrıca e, burada dikkat ederseniz bunu müdafaa ederken atın L biçimli tesir e, e, şey, tesir ne derler? Tesir geometrisinden ötürü şuradaki e, D dört hanesinde kontrol etmektedir. Dolayısıyla bu kontrolü aslında buradaki E beş piyonu ile müştereken bir işbirliği içerisinde yapmaktadır. Ve tabii mümkün mertebe beyaza D dört piyonu sürüşünü yaptırmamayı amaçlayan da bir e, anlamı olabilir onun.
Piyon A yedi konumundan A altı konumuna.
Şimdi burada İspanyol Partisi ve İspanyol açılışı ya Ruy Lopez denilen bir açılışa e, ben girdim. Şeydeki e, F bir hanesindeki fili alıp B beş hanesine getirdim. Ve bununla e, hem bir hafif figürü geliştirmiş oldum. Ve şuradaki iki hane bu hamleyle beraber boşalmış oldu ve rok hazırlığı için e, uygun bir şey oldu aynı zamanda. Şimdi bir an evvel açılışta veya oyun ortasına doğru rok atılmak suretiyle e, şahın oyundaki gidişattan rahatsız olmaması, şaha, şahın ortada kalmaması için e, icat edilmiş, e, şahı emniyete alan, şahın e, tahtanın bir köşeciğine taşınarak e, biraz da e, oyun ortasının karmaşık ve ağır taşların e, işlediği bu gümbürtüsünden şahı uzak tutmak. E, bir nevi şahın bir sayfiye yeri diyebiliriz orası, orasının için. Şahı bir sayfiye e, kasabasına veya bir köyüne <laughs> götürmek suretiyle onun e, rahatını sağlamak amacıyla böyle bir rok manevrası e, icat edilmiş. Şimdi tabii burada e, o manevrayı hazırlıyor. Şimdi aslında bu fil böyle bir e, taarruzu gerçekleştirirken e, meseleye yüzeysel bakanlar zannedebilir ki e, çok ciddi bir taarruz hazırlanıyor. Halbuki esas itibariyle orada şahın e, potansiyel tehlikelerden emin olması amacıyla e, iki hafif figür geliştirilmiş, at ve fil ve e, burada şu imkan e, şaha açılmıştır. Tabii e, böyle bir imkanı şahlarını açarlarken aynı zamanda tabii gelişim hanelerini intikal etmek suretiyle e, açılıştaki e, gelişimin mantığını izlemektedirler ve bu gelişimi bir takım taarruz fikirleriyle beraber yaparak mümkün olan e, en verimli iktisada riayet etmektedirler. Şimdi bunun bu hamleyle filin buradaki B beş hanesindeki konumunu siyah bir nevi e, baltalamış oluyor. Şimdi tabii e, bu durumda fil ve piyon, e, fil, filin ve piyonun mukayeseli değerlerini mütalaa ettiğimizde tabii ki e, filin e, muhafaza edilmesi gerekir. Fil muhafaza edilmeyecekse kendi eş değeriyle değişilmesi icap eder. At ile filin değişilmesi burada e, yapılabilen, oynanabilen hamlelerden, devam yollarından biridir. Yahut da fil şuraya rica edilir.
At G sekiz konumundan F altı konumuna.
Şimdi tabii siyah da yine e, kendi hafif figürlerini ve atını bilhassa e, geliştirerek hem şuradaki e, merkez hanesine taarruz etmekte ve buradaki piyona saldırmaktadır. E, aslında e, şuradaki e, D beş hanesini de e, bu atın şu L biçimli tesir koluyla diyelim tesir altında bulundurmaktadır. Ve atın tabii bu e, F altıdaki duruşu rok yapıldığı takdirde veya yapılmadığı takdirde de şuradaki e, mühim bazı haneleri kontrol ederek şu beyaz haneleri H beş ve G dört hanelerini kontrol ederek e, beyazın mesela veziriyle buralara gelip de bir işler çevirmesine mani olmaktadır. E, ideal olan atın tabii şeyde bu tür şeylerde rok konumunu bekleyen ve onun, onun, onun muhitindeki haneleri kontrol eden ve çeşitli e, taarruzlara da önceden izin vermeyen, o, o taarruzların e, oluşmasına mani olacak bir önleyici konumda olmasıdır. Bu bağlamda şu anda şu iki atın e, durumlarını e, bu bağlamda yorumlayabiliriz. Beyazın e, F üçteki atı, siyahın F altıdaki atı. Şimdi bu piyon nasıl muhafaza edilecek? Ya bu merkez hanesi nasıl e, pekiştirilecek? Şimdi bunun çeşitli usulleri olabilir. Mesela atı, buradaki atı C üçe çıkarak bu yapılabilir. Ya şuradaki D üç sürüşüyle piyonla yapılabilir. Veyahut vezirle E ikiye gelerek yapılabilir. Belki de bırakılabilir de bu rok atılarak bir nevi bir gambit piyonu gibi o bırakılıp siyahın o piyonu almakla vakit yitireceği ve gelişimde geri kalacağı fikriyle rok da atılmış olduğundan o piyonu geri almaya çalışarak bir taarruzu geliştirme fikri de bana pek mantıksız gelmiyor. Şöyle bir şey yapalım.
Fil F sekiz konumundan C beş konumuna.
Şimdi tabii e, siyahın da aslında şu iki haneyi tahliye ettiğini görüyoruz. At ve fil hamleleriyle. Şimdi o da rokunu hazırlamıştır. Şahın geçeceği ve duracağı haneleri hazırlamıştır. Tabii bunu yaparken fili de e, şuradaki e, fil için hatta hazırlanmış olan şu e, piyon sürüşüyle de hazırlan, hazırlandığı belli olan çapraza getirmektedir. Tabii onun da e, bir mantığı olabilir. Fil en işlek olacağı bir konuma getirilmiştir. Ricat hanesi hazırlanmıştır. E, ayrıca e, şu hane üzerindeki e, kontrol iddiası fille pekiştirilmiştir. At ve fille pekiştirilmiştir. Şimdi ayrıca e, belki de şahın buraya geleceği düşünüldüğünde potansiyel olarak şu F piyonunun e, zafiyeti veya açması gündeme getirilebilir.
Piyon B yedi konumundan B beş konumuna. Rok, şah kanadı.
Şah kanadına rok atılmıştır. Şah kanadına rok atılmıştır.
Piyon D yedi konumundan D beş konumuna.
At F altı, D beş alır. Fil C beş konumundan E yedi konumuna. Fil E yedi, G beş alır. Vezir D sekiz, G beş alır. At E beş konumundan F dört konumuna. Fil C sekiz konumundan F beş konumuna. Kale F sekiz konumundan D sekiz konumuna.
At F dört, D üç alır. At D üç, B iki alır. Kale D sekiz, D iki alır. At B iki konumundan D üç konumuna. At C altı konumundan D dört konumuna. Piyon A altı, B beş alır. Fil F beş konumundan E altı konumuna. Piyon E beş, D dört alır. At E üç konumundan B dört konumuna. Piyon C yedi konumundan C altı konumuna.
Kale A sekiz konumundan A altı konumuna.
Beraberlik teklif edemiyoruz. Öyle bir şey yok mu burada?
Fil E altı konumundan F beş konumuna. At B dört, A iki alır. Kale A altı, A iki alır. Şah. Fil F beş konumundan C iki konumuna. Piyon C altı konumundan C beş konumuna.
Piyon C beş konumundan C dört konumuna. Piyon C dört konumundan C üç konumuna. Fil C iki konumundan D üç konumuna. Piyon B beş konumundan B dört konumuna. Piyon B dört konumundan B üç konumuna. Kale A iki konumundan E iki konumuna. Şah. Piyon B üç konumundan B iki konumuna. Piyon B iki, C bir, vezire terfi alır. Şah, kale E iki konumundan E bir konumuna. Şahmat.
Evet, kırk hamle dayandık. Benim için bu büyük başarıdır bilgisayara karşı. kırk hamle dayandık. Ee, galip, galip sayılır bu yolda mağlup diyoruz. Ama hakikaten de epeyce mücadele ettik ama yine, e, bir iki piyon kazanıp o tekniğiyle, tekniğiyle ya usul usul kazandı oyunu. Devam edeceğiz inşallah bu seansta. Galip sayılır bu yolda mağlup ve şerefli mağlubiyet.